Olduğum.
Şimdi sizi yönlendireceğim.
E yönlendiriyorsun, bilgisayara yönlendiriyorsun.
Size seslendiğinde ki kartınızın şifresini tuşlayın.
Ablam.
Kartın şifresini tuşlayıp sonra diğer işlemler için sıfıra basın dediğinde sıfıra basın, otomatik direkt müşteri temsilcisine aktaracağım.
Hı. Hı. E, aktar olmuyor. Basıyoruz. yirmi dakika az önce konuştuk. Basa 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 öldük ya. Kurban olduk böyle yapma.
O zaman şubeye gidin Hatip Bey.
Ya şubeye gittik gittik ablam.
Gün içinde milyonlarca müşteri tuşlama yaparak bize bağlanıyor.
Anlatamazsın. Ablam.
Konuyla ilgili bir sistemsel sorunumuz yok.
Şimdi ben ne yapacağım? Bir daha dilem. He.
Bağlanamıyorsanız eksik hatalı işlem yapın.
Hatalı işe biz o kadar cahil değiliz ablam benim.
Bunun başka bir açıklaması yok.
Kurban olduğum.
Şimdi tekrar belirtiyorum.
He belirt.
Hatta bekleyen, kartı kaybolan, çalınan müşteriler var.
E sizler de zamanımızı alıp çalıyorsunuz.
Hattı meşgul edemiyorum.
Şimdi ne yapayım?
Yönlendiriyorum. Kartınızın şifresini tuşlayın. Sonra diğer işlemler için sıfıra basın.
Tamam. E tamam oğlum. Yapıyor ama bilgisayar geliyor ha. Az önce yani yirmi dakika konuştu boş.
Bilgilerinizi kontrol ediyorum.
Tamam.
Lütfen bekleyiniz.
Geri zekaya bak ya.
Lütfen işlem yapmak istediğiniz bank kartınızı seçiniz. Müşteri numaranıza tanımlı olan bank kartlarınızı okuyorum.
Bak yine aynı ya.
Son dört harfiniz için biri, bin.
Sokaz. Biri tamam.
Lütfen dört haneli bank kart şifrenizi tuşlayınız.
Ne? Dur. Bizi veremedi. Şimdi yanlış oldu yine diyecek. Bir daha yapalım ya. Buna bizi var ya kanser ettiriyor Allah aşkına ya.
Lütfen tekrar deneyiniz. Lütfen bekleyiniz. Hesap bakiyesi dinleme için biri, kartınıza işlem kısıtı koymak veya kaldırmak için ikiyi, hesap numarası öğrenme için üçü, diğer bank kart işlemleri için sıfırı, bir önceki menüye dönmek için sekiz, yardım alabilmeniz için sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Nedir ya? Ucuza bilet nokta kazandık. Sıfıra. Aa, sıfır. Hele şükür, hele şükür, hele şükür.
Lütfen bekleyiniz.
Hele şükür ya.
Güvenliğiniz için müşteri temsilcimizle yaptığınız tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
Ucuza bilet nokta com'dan kazıklandık. Bir de Ziraat Bankası.
Bey, buyurun, size yardımcı olabilirim.
Ya kardeşim yardımcı ol ya, yeter Allah aşkına abi benim. Ya ucuza bilet nokta com'da geçen ay hesaptan abi para çekildi. Abi bilet yani alacağız. Şu anda ben kamera kaydını alıyorum zaten. Ee, bizim paramızı hesaba aktarmadılar. Tam otuz bir gün geçti. Diyor ki Ziraat Bankası'na bakın diyeyim, e, para hesaba efendim iade olmuş. Şu anda kart yanımda, bilgiler verebilirim. O paramız doksan beş T L, iki bilet yüz doksan T L hesabımıza niye geçmiyor? Bu konuda bize yardımcı olun lütfen.
Ben bununla alakalı olarak size telefon bankacılığı birimine aktaracağım. Arkadaşlarım size yardımcı olacaklardır.
Ya sizden rica bak kardeşim, aktarın, düzgün insan gibi aktarın. Her seferinde bilgisayara bağlı bile şey yapmayın bizim ya. Zamanımızı çalmayın yeter ya. Mağduruz üstüne mağdur ya.
Tabii aktarıyorum size. Lütfen hattan ayrılmayın. İyi akşamlar.
Ayrılmıyor, sakın bilgisayara bağlama. Sakın bağlama. Hemen bir insana bağla. Bir insan olsun, bir insan olsun. Tamam efendim hadi.
Öncelikle telefon bankacılığı şifresiyle bağlantı sağlamanız gerekiyor bu işlemle alakalı olarak çağrı merkezleri üzerinden.
Ya şif şifreyi vereyim.
Buradan hizmet veremiyoruz.
E kardeşim insan gibi konuşacak kimse yok mu?
Aktarmış olduğum gibi ben size aktaracağım. Telefon bankacılığı biriminden bağlanın, yardımcı olacaktır arkadaşlarım size.
Ha bir insan çıkacak değil mi?
Tabii öncelikle tuşlama yapmanız gerekiyor.
E tamam.
Daha sonra bağlanacaksınız.
E tamam tuşlama yaparım, tuşlama yaparım. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Yastar, yastar tamam.
Sesinizi alamıyorum.
Tamam abi ben yaparım tuşlama. Hadi sen yap, hadi yapayım tuşlama.
Aktarıyorum. Hattan ayrılmayın.
Aktar.
İyi akşamlar.
Ya ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi. Bu nedir ya? Allah aşkına işkence ya. Evet bekliyorum canım, bekliyorum.
Az önce yirmi dakika konuştuk. on dakika, otuz bir dakika daha konuştuk. Şimdi hadi bak altı buçuk dakika.
Lütfen beş haneli telefon bankacılığı şifrenizi tuşlayınız.
Hı.
Şifrenizi bilmiyorsanız belirlemek için yıldızı tuşlayın.
Şifreyi dur, dur. Dur ben o şifreyi ben bulayım, ben karıştı, çok karıştı. Bizi mahvetti.
Girmiş olduğunuz telefon bankacılığı şifresi hatalıdır.
Ben şimdi biliyorum.
Lütfen tekrar deneyiniz.
Şifreyi hemen bunu kapatayım.
Lütfen beş hane
Bir de verdik. Evet. Şifreyi de şimdi verdik. Yine bizi bağlayacağım.
Bilgilerinizi kontrol ediyorum. Lütfen bekleyiniz. Hesap işlemleri için biri, kredi kartı işlemleri için ikiyi, para transferleri için üçü, yatırım işlemleri için dördü, O G S H G S işlemleri için beşi, Turkcell fatura ödeme için altıyı, diğer bankacılık işlemleri için sıfırı, ana menüye dönmek için dokuzu tuşlayınız.
Ya yine bizi ya. Ben sıfır demişler hizmetlerine gelsin.
Yardım alabilmeniz için sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Hele şükür, hele şükür, hele şükür ya.
Lütfen bekleyiniz. Güvenliğiniz için müşteri temsilcimizle yaptığınız tüm görüşmeler kayıt altına alınmaktadır.
Ben güveninize ne yapayım ya? Yeter ya bak ya. Paramız çekilmiş buradaki defa.
Merhaba, ben Ahmet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba Ahmet Bey. Ya Allah aşkına bir yardımcı olun kardeşim. Bu nedir ya Allah aşkına ya?
Merhaba, ben Ahmet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Ahmet Bey şimdi kardeş ucuzabilet nokta com'da.
Merhaba, ben Ahmet. Nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba Serevi. Merhaba. Ses, ses geliyor mu? Kapattım operatörü, kapattım kapattım. Şimdi kardeşim, güzel kardeşim. Şimdi bizim ee, bir sorun var. Biz ucuzabilet nokta com'da efendim geçen ay on dört Aralık'ta on beş Aralık'ta ya bilet alırken bu hesabımızdan efendim para çekildi. Şimdi bu paranın bir aya aşkıdır. Bunlar iddia ediyorlar ki bu para efendim Ziraat Bankası'nda. Bankaya gittik bizzat, şubeye gittik. Şube dedi ki herhangi öyle bir, bir para yok. Şimdi en son arkadaşlar dedi ki efendim e, müşteri hizmetlerini arayın, hesabı kontrol edin. Şimdi bundan dolayı aradım sizi kardeşim. Bir insan gibi yardımcı olun. Fazla da uzatmayın, fazla insanı mağdur etmeyin. Bekliyorum.
Hatip Bey.
Evet efendim, evet.
Hangi
Ee, ucuzabilet nokta com'da yaptık.
on dokuz Aralık'ta gitti gidiyor bilgi teknolojilerinden yapılan bir işlem var.
Abi gitti gidiyor geçelim, kurban oldum. Abi kurban oldum. Gitti gidiyor geçelim on beş Aralık'a bak.
Telefonunuzun hoparlörünü kapatmanızı
Vay hoparlöre koyayım. Hoparlöre koyayım. E, on beş on ikide kardeşim, on beş on ikide iki defa çekilmiş. Sen o hesaba bir gelir misin? on beş on iki iki bin on yedi doksan dört nokta doksan dokuz iki defa çekilmiş. Siz oraya gelin. Bırakın gitti gidiyor. on beş Aralık'tan fark ediyor mu? on beş Aralık on dört Aralık fark ediyor mu yani?
ediyor. doksan dört T doksan dokuz kuruş, doksan dört T doksan dokuz kuruş iki tane ayrı ayrı tahsilat görünüyor.
Evet.
Bunların iadesini to- kontrol ediyorum. Herhangi iade ya da iptal işlemi var mı diye göreceğim.
Evet. İyi olur.
Bu hesaba herhangi iade ya da iptal işlemi görünmüyor kontrolümde.
Aynen, aynen. O bu hesaba ya şu anda ben zaten cam, cam kamerada çekiyorum. doksan dört doksan dokuz hesabımızdan cam iki defa çekilmiş ve bir
Hatip Bey, bir kez daha söylemeyeceğim hoparlörünüzü kapatın diye.
hoparlörüne koymuş. Şimdi benim anlamıyorum. Ben diyorum ki ben kardeşim kamera çekiyorum. Ben bunu haber yapıyorum, haber. Sen lafı anlamıyorsun. Diyorum ki bu bu burası bizi dolandırmış. Ya haber nasıl geliyor? Herkes duyuyor. Neyse. Şimdi canım benim. Tam şu anda e, hesapta hani e, herhangi bir para girmemiş değil mi efendim? Görmedim. Şu anda hani bu e, ucuzabilet nokta com'da o paralar çekilmiş. Zaten bizde kayıtlar da var. Artı herhangi bir Ziraat Bankası'na para girmemiş değil efendim. Ahmet Bey, paralar hesaba geçmemiş değil kesinlikle.
Hesap hareketlerinde iki sefer doksan dört T L doksan dokuz kuruş tahsil edilmiş olarak görünüyor. Herhangi iade ya da iptal tutarı görünmüyor.
E tamam efendim. Sağ olun Ahmet Bey. Çok çok efendim. Çok çok efendim teşekkür ederiz. Sağ ol canım Allah.
Bizi aradığınız için teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Sağ ol canım. Sağ ol Ahmet Bey. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ziraat Bankası'nı aradık. Sağ olsun efendim kardeşimiz ilgilendi ve maalesef ucuzabilet nokta com dolandırdığı e, kanıtladık yani bir nevi iki defa usulsüzce paramızı hesabımızdan çekip bir aydır otuz bir gündür parayı bize iade etmedi. Az önce de daha önce Ziraat Bankası efendim Necati Bey şubesine gittik. Oradaki arkadaşlar da dedi para hesaba geçmemiş. Bugünkü son çektiğimiz efendim videoda tekrar biz efendim güya parayı biz hesaba göndermişiz. Az önce bu tarih itibariyle on altı sıfır bir iki bin on sekiz, tabi saat şu anda yirmi elli, buradan dokuz elli gözüküyor da bir nevi bunlar bizi resmen dolandırdı. Bunu kanıtladık. Ucuzabilet nokta com bizi dolandırdı. Görüyoruz arkadaşlar, o kadar telefon görüşmesiyle bir nevi kanıtladık yani. otuz bir gündür saygısızca e, bir nevi biz zaten arıyoruz. Yok efendim bu, bu para hesaba geçmiş falan, biz yalan yani. Daha önce de çekim yaptık arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Şimdi arkadaşlar e, ucuzabilet nokta com'da e, bileti aldık burada görüldüğü gibi.
Bakın. Bakın. Olay bu.
Kardeşim programı biz bu bileti aldık.
Bakın.
Bileti satın aldık. Efendim iki defa efendim para kesildi.
İki defa para kesildi. Bakın.
Bilet olmadı diye böyle bir uyarı geldi. Biletiniz düzenlenemedi.
Bakın arkadaşlar. Yani
Demek ki bir hata oluştu dediler.
hem saygısızca.
Yani efendim iki defa bankadan e, şey düşmüş. Buna rağmen bunlar yok diyorlar ucuzabilet nokta com.
Arıyor, dedi ki efendim şeyi arayın, bankayı arayın, bankaya gidin.
Umarım
Gidiyoruz bankaya, yok.
burada e, bizi mağdur ettiler. Başka bir yerde de bilet aldı. Yani üç defa bilet almış olduk.
Ya.
Bakın arkadaşlar.
Bakın.
Ucuzabilet nokta com dolandırıcıları.
Bir defa bilet.
Bak. Az önce bankayı aradı arkadaşlar.
Bir daha almış.
Resmen bizi efendim dolandırıyor.
Burada bir hata var diye bilip yani burada öyle bir şey olamaz ha.
Bakın.
Ya bu para çekilmez ya da bilet alınır yani.
Parayı çekmişler. Parayı iade istiyoruz diye de göndermiyorlar.
Umarım ki bize farklı bir e, sürpriz yapmazlar. E, ucuza bilet nokta com
Bak. Bak onu da altı girmişiz.
e, Estur markasıymış.
Estur'la bir de.
Bir bakalım arkadaşlar. Yani bu mağdur giderir yok. Parayı daha sonra hesaba geçer. Şöyle olur zaten e, bankamatik e, kartı.
Bakın. Biliyoruz, malımızı tanıyoruz da bak.
Bakalım inşallah olur yani.
on dört Aralık iki bin on yedi bak on altı birdeyiz, hala para hesaba geçmemiş.
Mağdur inşallah.
Saygısızca paramızı alıyorlar utanmadan, bir de hala onun şeyini yapıyorlar ya.
Satış sonrası işlemleriniz için destek verilmektedir. Bilet satın alma işlemlerinizi ucuza bilet nokta com sayfamızdan yapabilirsiniz.
Estur, Estur da onların ortak şirketidir. Ucuzabilet nokta com. Estur da ortakları da sözde maalesef bizi dolandırıyorlar.
Yurt dışı uçak iptal, iade, değişiklik işlemleriniz için biri, yurt içi uçak iptal, iade, değişiklik işlemleriniz için ikiyi tuşlayabilirsiniz.
Böyle bir ulusal bir firmanın bu kadar dolandırıcı yapması var ya, pes doğrusu. Yalan dolan ha, bak bakın.
Arkadaşlar biz bu sahtekarları resmen sahtekardır.
Çağrı merkezimizden yapmış olduğunuz görüşmeler
Bunu daha önce çektik arkadaşlar.
Bak bankaya gittik arkadaşlar.
Ee, ucuza bilet nokta com'un skandalıyla tekrar karşınızda arkadaşlar.
Bak. Bakın.
Ziraat Bankası'ndayız. Ziraat Bankası efendim Necati Bey şubesindeyiz. Maalesef paramızı iade etmediler.
Bak bak. üç Ocak'ta gittik yani.
on dört, on dört Aralık'ta paramızı efendim gasp ettiler efendim e, iki defa. Bakın şu anda efendim üç Aralık şey üç Ocak Ziraat Bankası şubesine tekrar geldik.
He.
E, yetkililer zaten aslında geçen hafta geldik zaten böyle bir şey olamaz.
Part altı, part yedi çekildi, part sekiz çekildi, bu part dokuz. He.
O parayı e, karttan çekilmişse o para iade gelir. Bir günde iade gelir. Bilemedin mesai olmaz. Diğer gün e, para hesaba gelir. Sonuç itibariyle arkadaşlar artık biz de e, ne yapacağımızı şaşırdık yani. İyi ki Abdullah Kızılay efendim gazeteci, araştırmacı, karıştırmacı gazeteciye bu olaydan geldi. E, biz de bunu tabii arkadaşlar sizlere tekrar e, sunuyoruz.
Arkadaşlar biz de bunu şimdi çektik.
Efendim e, ucuzabilet nokta com bu dolandırıcılarda
Şimdi ucuzabilet nokta com arkadaşlar bizi mağdur etti. Yani birçok haber de yaptık. Defalarca da bunu çektik video. Olabilir bir yanlışlık oldu. Yanlış çektiler. Ha, hatalarına rağmen Ziraat Bankası'ndaki kartımızdan dolayı parayı iade etmediler. Bakın Ziraat Bankası'nda ayrı ayrı mahvolduk. Ve e, para canlı yayında gördünüz, tanık oldunuz. Parayı da bize hesaba aktarmamışlar. Maalesef e, mağduriyet efendim devam ediyor. Biz zaten bunu daha önce çektik. Daha önce bunu biz e, çektik. Adı çekmeye devam ediyoruz. Bu oldu part dokuz oldu.
sahtekarları şimdi böyle ucuza nokta com iki defa bilet aldık.
Bakın. Yani bir nevi ucuza nokta com Estur ortaklığı yani.
Bizi mağdur ettiler.
Böyle bir ulusal bir firmanın bu kadar insanları dolandırması yani gerçekten pes doğrusu. Dolandırıcılıktır resmen bu yani.
Bizi mağdur ettiler.
Yani ucuzabilet nokta com resmen arkadaşlar
Ama arıyoruz.
vatandaşını, müşterisini mağdur ediyor. Bizi izlemeye devam eden arkadaşlar Abdullah Kızılay part dokuz.
Bakın.